Mavi. Annemi ağlatmana izin vermem.
Ben de kendi annemi ağlatmalarına izin vermem Ali.
Oho. Daha büyük. Abi sen kimi tutuyorsun?
İsmet, bir sus ya. Ya bir sus ya.
Şebeklik yapma lan.
Bana bak. Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Anne.
Sus! Bu nasıl bir cüret ha? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Sen ne saygısız bir kızsın.
Refika ne oluyor yine burada? Sesiniz ta dışarıdan duyuluyor. Bir akşam da ağız tadıyla oturalım şu sofraya, olmaz mı?
İzin verirlerse otururuz.
Mavi. Kızım hadi geç otur sofraya.
Ben yemeyeceğim.
Saygısız! Terbiyesiz şey!